Selam arkadaşlar. Bu 14. bölüm videosu olacaktı ama oyuna girelim. Başıma şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Oyunu oynadım. Yaklaşık 45 dakikalık oyun oynadım arkadaşlar. 3. dakikasında video gitmiş, yanmış. 3. dakikadaki son anda kalıyor. Diğer 42 dakika o resimde kalıyor arkadaşlar. Ne yaptıysam düzeltemedim. Bu da bana ders oldu. Normalde bu tarz geri dönülmeyen oyunlarda videoyu kontrol etmeden oyunu save'lememen lazım. Ben save'ledim arkadaşlar. Kayıt ettim oyunu. Ondan sonra videoya bir baktım ki gitmiş. Bir daha geri dönüşü de yok. Ben size hızlıca 45 dakikada neler yaptım onu anlatacağım arkadaşlar. Normalde biz Aura Jel'den ve Manyetit'ten kanmıştık. Lakin biz buraya jeli ekmişiz arkadaşlar. Ektiğimi biliyorum ama şurada gözükmüyordu. Meğersem taramamışız. Taramayınca da gözükmedi arkadaşlar. Jeli
Welcome aboard, Captain.
Yakut'la birleştirdiğimizde Aura Jel üretiyoruz. Aura Jel'in sayesinde arkadaşlar şu arkadaşı da yapabildim. Suban giysisini. Suban giysisini yaptıktan sonra diğer araçtan depoyu ve ekleyip Mantar 2 biyomunun arka taraflarına gittim arkadaşlar. Orada kurşun, altın, lityum bayağı bir şurası dolacak şekilde yakut, bakın hala birazcık kalmış ve benim üstüm dolacak şekilde topladım geldim. Tabii o arada Suban giysisinin kol parçaları falan da buldum. Bir 3-4 tane neleri buldum. Zaten 8 tane var burada, bakalım. Şunu buldum. Kurutulmuş göz göz. Bir de açmamışım. Bizim bu denizaltının ikinci ve üçüncü şeylerini bulmuşum. Yine geliştirme parçalarını bulmuşum. Isıl güç üreticisini bulmuşum.
Garip bir oyuncak. Bunu galiba bir önceki, yani 12. bölümde ya da 13. bölümde buldum. Hala bakmadığımız varmış. Yani bak oldu herhalde. Ha. Ne pişmişini yaptım göz gözün. Velhasıl böyle arkadaşlar. Resmen patladık. Bundan sonra şöyle yapacağım. Oyunu durduracağım. Durdurduktan sonra videoyu durduracağım. Videoya bakacağım arkadaşlar. Videoda sıkıntı yoksa oyunu buradan kaydedeceğim. Sıkıntı varsa çıkış yapacağız artık. Tekrardan oynayacağız. Yani yapacak bir şey yok. Normalde çoğu oyunlar save sistemlidir. Yani bölümde kaldığın yerden başlayabilirsin. Bu oyunda maalesef üzerine yazıyor. Benim de yapabileceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.